Birinci dereceden iki bilinmeli bir denklem sistemimiz var. Burada x bölü y doğru orantı şeklinde verilmiş. Y eksi x üzeri y bölü x ifadesinin karşılığı bizden isteniyor. Biz önce şunu yapalım. X ve y'nin bu orana göre sayı değerleri nelerdir? X artı y eşittir 48 ise ben buradaki x ve y'nin toplamını 48 yapabilecek şekilde sayılar düşünmeliyim. Dolayısıyla burada x'e 3 versek y 5 olur. X eşittir 3k diyelim. Y eşittir 5k diyelim. Bulduğumuz bu değerleri burada yerine yazalım. X yerine 3k yazalım. 3k. Y yerine 5k yazalım. Eşittir buradan 48 elde ederiz. 8k eşittir 48. K'nın değeri 6'dır. Madem ki K'nın değeri 6'dır, öyleyse buradan devam edelim. X eşittir 3 çarpı 6 eşittir 18 olur. Y'nin değeri 5 çarpı 6 eşittir 30 olur. 18, 30 daha 48 olur. Yaptığımız işlem doğrudur. Soruda bize y eksi x verilmiş. Y'nin değeri 30. 30. X'in değeri 18. Bunları yerine yazalım. Y bölü x 30 bölü 18 ifadesinin karşılığını bulmaya çalışalım. Buradan 30'dan 18 çıkaralım. 12 kalır. 30'u 18 ile sadeleştirmek istersek her iki tarafı az önce k değeri olan 6'ya bölsek 5 bölü 3 gelecek. Evet, 5 bölü 3 gelir. Bu problemimizi kök içerisine alalım. 12 kuvvetimiz 5, kökün kuvveti 3 olur. Şimdi 12 üzeri 5 ifadesini dışarı çıkarmaya çalışalım. 12 üzeri 3 çarpı 12'nin karesi yazabiliriz. Bu 3 ile buradaki 3 birbirini götürür. 12 dışarı çıkar. İçeride 144 kalır. 144 dışarı çıkar mı? Ona bakalım. 144 sayısı 16 çarpı 9 demektir. 16 çarpı 9 demektir. Biz buradan da yine 16'yı parçalayalım. 16'yı şöyle yapalım. 8 çarpı 2 çarpı 9 yazalım. 8 2'nin bir küpü. 12 3 yazdım. Buraya 2'nin küpünü yazalım. Çarpı 2 çarpı 9 yazabilirim. 2'nin küpü dışarıya 2 olarak çıkar. 12 çarpı 2. İçeride 2 ile 9 kaldı. 2 çarpı 9 kaldı. 12 ile 2'yi çarpalım. 24 olur. Kuvvetimiz 3. 2 ile 9'un çarpımından 18. 24 küp kök 18 sorumuz için doğru cevaptır.